Merhabalar. Bu bölümde ortancalarımızın bakımı, sağlıklı gelişimi ve herkesin çok merak ettiği mavi renkte açtırılması için yapılacakları anlatmaya çalışacağım. Burada anlatacaklarım elbette benim subjektif tecrübelerime dayanıyor. En doğrusu budur gibi bir iddia sahibi değilim. Sonuçta ben bir botanikçi veya bir bilim adamı değilim. Ortancalar organik maddece zengin, humuslu ve gevşek toprak yapısında çok daha iyi gelişir. Eskiler ağaç kavuklarından elde ettikleri çürümüş, toprak olmaya yüz tutmuş artıkları ortancaların diplerine taşırlardı. Şimdi modern kent hayatında elbette böyle bir imkan mevcut değil. Kaliteli bir torf toprağı bu güzel bitkinin gelişimi için ideal ortamı sağlayacaktır. Ortancalar bir bahçe bitkisi olduğu için yer seçimi de çok önemli. Doğrudan dik öğle güneşini alan yerler bu bitki için uygun değil. Yarı gölge, hatta çeyrek güneş diyebileceğimiz alanlara dikilmeleri gerekiyor. Sadece eğik sabah ya da akşam güneşini görebilecekleri bir alan seçimi şahane olur. Ortancaların en önemli ihtiyaçlarından biri de demir sülfat. Köylerimizde genelde ortancalar eski yağ veya peynir tenekelerine dikiliyor. Bu teneke saksılar sulandıkça zaman içinde içeriden paslanmaya başlıyor ve bu metal pası da bitkinin demir sülfat ihtiyacını gidermiş oluyor. Hatta bazıları eski işe yaramaz küçük demir parçalarını veya çivileri bu bitkinin köklerine bırakıyor. Bu teneke saksılardaki bitkilerin gelişimi çok daha kuvvetli oluyor. Bu sebeple ben de çelikten yetiştirdiğim ortanca fidelerimi on sekiz litrelik eski yağ ve peynir tenekelerine diktim. Tabii bu tenekeler toprak saksılar gibi estetik durmuyor. Ben de saksı olarak kullandığım tenekelerin yanlarına ve altlarına büyükçe yarıklar açtım ve olduğu gibi toprağa gömdüm. Bu yarıklar hem tenekenin daha kısa zamanda paslanmasını sağlıyor, hem bitkinin köklerinin yayılmasına imkan veriyor, hem de sulandıkça drenaj fonksiyonu görüyor. Dolayısıyla bitkinin dibinde aşırı su birikmiyor. Toprağa gömülü olduğu için de buharlaşma daha azalıyor, bitki toprağının nemi korunmuş oluyor. Hazır demir sülfatı internetteki alışveriş sitelerinden kolayca bulabiliyorum. Özellikle bitkinin uyanışa geçtiği ilkbahardan itibaren ayda bir defa on litre suya seksen gram kadar demir sülfat ekleyip eritiyorum ve bu suyu her bitkinin köküne yarımşar litre kadar veriyorum. Bazen bu uygulamayı sıvı solucan gübresi de ekleyerek yapıyorum. Sıvı solucan gübresini her bitkide kullanıyorum. Koyun gübresinin yerine bunu tercih etmemin ana sebebi koyun gübresinin içinde bol miktarda ot tohumu geliyor ve bitkilerinizin dibinde sürekli bir ot temizliği yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Gelelim ortancalarımıza nasıl mavi renkte çiçek açtıracağımıza. Bazı ithal özel renkli ortanca türleri var. Kırmızı, beyaz veya başka renkte açabiliyor. Fakat bu türler genelde bodur kalıyor ve gövde yapıları çok gelişmiyor. Benim müdahale ettiğim tür klasik pembe çiçekler veren ortancalar. Ortancaların çiçek rengi toprağın pH derecesiyle doğrudan ilgili. Bitkinin sevdiği ve geliştiği organik maddece zengin, yumuşak, gevşek toprağın pH derecesi genelde yedinin üzerinde oluyor ve bu durumda çiçeklerin rengi pembeleşiyor. Çiçeklerin mavi renk alması toprağın pH değerinin dördün altına düşmesine bağlı. Alüminyum sülfat toprağın pH derecesini düşürüyor. Ben on litre suya seksen gram kadar alüminyum sülfat ekleyip erimesini sağlıyorum. Bu karışımı da her bitkinin dibine yarımşar litre şeklinde veriyorum. Bu uygulamayı disiplinli ve sabırlı bir şekilde bitkinin uyandığı ilkbahar günlerinden çiçeğe durduğu mevsime kadar on üç on beş günde bir yapmak gerekiyor. Tomurcuklar ortaya çıkınca artık alüminyum sülfat vermeyi kesiyorum ben. Bir konu daha var ve doğrusu çok merak ediyorum. Bazı ortancalar bildiğimiz klasik çiçek formu yerine böyle farklı, değişik bir çiçek veriyor. Kötü görünmüyor bana göre ama çok farklı. Muhtemelen gen yapılarında bir bozulma var ama doğrusunu bilmiyorum. Araştıracağım. Bilen dostlarımız varsa yorumlarda beni de aydınlatırsa çok sevinirim. Başka bir güzellik üzerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.